Benim ecdadım hep Cenab-ı Hak tarafından sefere memur edilince yola çıkıyorlar. Yoksa asla çıkmazlar. Yavuz Sultan Selim diyor. Kime? Hasan Can'a. O İran seferinde yanına aldığı büyük alim, gerçekten çok büyük bir alim. Ona zaman zaman böyle söylermiş Yavuz. Bu şekilde. Döndü tabii o İran seferinden, ardından Amasya, geçen hafta anlattığımız hadiseler oldu. Yavuz İstanbul'a döndü. Hasan Can artık tamamen onun sohbetinde. İran seferinden dönüşünden itibaren musahibi, sohbet arkadaşı. Ondan hiç ayrılmaz. Devamlı onun sohbetinde. Geceyi üçe bölüyor. Üçte birini ibadetle geçiriyor. Üçte birini ilimle geçiriyor. Üçte birini uykuyla geçiriyor. Yani Yavuz Sultan Selim'in gecelik uykusu 2,5-3 saattir. Fazla değil. Ve Hasan Can'la okuyor kitapları hep. Hasan Can geliyor, ona tarihi, dini bir takım eserler okuyor, mütalaa ediyor. O şekilde. Ve bir gece Hasan Can görünmüyor. Yok. Gelmemiş. Ertesi gün tabi divana girince Yavuz Sultan Selim diyor ki, hayırdır dün gece görünmedin diyor. Ortalıkta yoktun diyor. O da sultanım diyor. İnsanlık icabı. Ağır uyku bastırdı. Biraz da keyifsizdim, rahatsızdım. Uyuyakalmışım diyor. Özürler diliyor. Yani bütün geceyi uyudun öyle mi diyor. Beli sultanım diyor. Evet diyor. Öyleyse ne gördün? Bir rüya görmüşsündür diyor. Bir anlat bakalım şu rüyanı diyor. <clears throat> Hasan Can düşünüyor, rüya falan yok. Hatırına bir şey gelmiyor. Görmedim sultanım diyor. Olur mu canım diyor. Yani bütün gece uyunup da rüya görülmez mi? Hele anlat hele diyor. Hasan Can yine yok görmedim diyor. Bire abdestsiz mi yattın diyor. Ya abdestli yattım sultanım diyor. Nasıl abdestsiz yatılır mı falan. E anlat, yine yok. Bire yatsıyı mı kılmadan yattın diyor. Yok sultanım yatsıyı da kıldım, abdestliydim falan. E niye anlatmıyorsun öyleyse? Hasan Can ciddi ciddi düşünüyor. Yok. Çık dışarı diyor. Ne biçim uyursun diyor. Hayvan gibi. Çık diyor. İnsan bütün gece uyur da rüya görmez mi ya diyor. Ve Hasan Can çıkıyor. Tabii gündelik işler içinde unutmuş. İkindiye doğru böyle sarayın bir tarafında dört tane en ileri gelen saray ağası, kapıcıbaşı ağa, rikaptar ağa, çuhadar ağa, hasodabaşı, dördü hararetli konuşuyorlar. Böyle onları hararetli bir şekilde görünce gözü yaşlı kiminin, ya ne varıyor Hasan Can, ne konuşuyorsunuz falan diyor. Nedir diyor. Bu kapıcıbaşı Hasan abi rüya görmüş diyorlar. Onu anlatıyordu. Allah Allah. Rüya deyince hemen sabahki olay aklına geliyor.
Yavuz'un o sözleri. Hele ne görmüş anlat bakalım diyor. Adam duruyor, diğerleri diyor ki ya anlat, sen mezunsun. Anlatman lazım, sana böyle dediler, anlat diyor. Bunun üzerine anlatmaya başlıyor. Dün gece diyor böyle uykudayken sarayın dış avlusu şiddetle çalındı. Hemen kalktım, abdest aldım. Kapıyı açtım, ne göreyim, derya misali asker. Önde dört nurani zat. Birinin elinde Peygamber Efendimizin sancağı şerifi. Ben Hazreti Ali'yim, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman. Selim Han'a Peygamber Efendimiz'den selam getirdik. Onu hizmetine bekliyor diyor. Bunun üzerine Hasan Can, kapıcı başı Hasan Ağa'yı tuttuğu gibi doğru Selim Han'ın huzuruna getiriyor. Hünkârım diyor, sabahki rüyayı ben görmedim ise de kapıcıbaşı Hasan Ağa kullarınız bir rüya görmüşler. Müsaade edersen anlatsınlar diyor. Bunun üzerine Selim Han buyur diyor, anlat. Ve anlatınca gözyaşları ile dinliyor ve diyor ki ya Hasan Can, biz sana demez miyiz ki bizim ecdadımız Cenab-ı Hak tarafından bir yere sefere memur edilmedikçe asla çıkmazlardı. Şimdi biz dahi öyleyizdir diyor. Bu şey olunca şimdi tiz zafer davullarımız çalınsın. Aynı rüyayı Selim Han da görmüş arkadaşlar. Bu rüyayı Selim Han da görüyor. Ve Selim Han'a diyorlar ki bu rüyayı Hasan kulunuz da gördüler. Rüyasında öyle söylüyorlar. Yani bunu Hasan kulunuz da gördüler. Selim Han da görse görse Hasan Can görmüştür diye sıkıştırıp duruyormuş. Anlat, anlat. Ya anlatmıyor. Allah Allah. Niye anlatmıyor? Adam böyle şeyde kalıyor. Mutlaka görmüştür, bu görmüştür diye devamlı sıkıştırıyor. Anlatmayınca da acayip. Fakat kendi anlatmıyor. Şayet Yavuz'un kendisi ben böyle gördüm, bana böyle söylendi, sen görmedi mi diye tarihe geçseydi size burada bunu anlatamazdım. Ne derlerdi insanlar? Şeyhin kerameti kendinden menkul, kendi görmüş, kendi anlatıyor. Anlatmadı, dikkat edin. Anlatmadı. Ya biz bu garibi de veli bir zat derlerdi Kapıcıbaşı Hasan Ağa. Böyle şey bir adam derlerdi. Demek ki diyor insanlar hiç belli olmuyor. İyi bir kimse. Yani hani evliyalık belki yönü de var. Bizim yine buradan ne dersler çıkar? Hani derler ya, her geceyi kadir bil, her gördüğünü Hızır bil. Kimin ne olduğunu bilemezsin arkadaşlar. Bir insanın kalbini kırdığın bir insanın ne olduğunu bilemezsin. Kırma kimsenin kalbini. Çünkü gerçekten o kalbini kırdığın adam Cenab-ı Hak katında çok yüksek biri olabilir ya.
Kalbini kırdığın adam. Yani buradan öyle şeyler var ki, öyle dersler var ki bir taraftan baktığımız zaman harabat ehline hor bakma saki, defineye malik viraneler var. Defineler böyle abat yerlerde bulunmaz, viranelerde bulunur. Paranı bir yere saklayacaksan kimsenin görmediği bir yere altınını, gümüşünü, herkesin bakabileceği yere saklamazsın. Gizli yerlere saklarsın. Böyle bakılmayacak, gidilmeyecek yerlere. Yavuz Sultan Selim anlatmadı ve bunu anlatınca kendinin de gördüğünü söyledi. Şimdi tiz zafer davullarımız çalınsın.